Çakır kardeş. Bekledim ki usul erken bilesin. Kumarhane iznini aldın diye mağrur olmayasın. Sana abilik yapmışları unutmayasın. Ama sen ne yaptın? Ha? Beni hayal kırıklığına uğrattın Çakır. Hayal kırıklığı. Ve hiç saygı göstermedin. Sana her zaman arkandayım demiştim. En alasından kumar makineleri teklif ettim. Hem de uygun şartlarla. Ama sen Şevk abine sormadan siparişlerini verdin. Demek ki aramızda abilik kardeşlik hukuku yok. Ve keyfin bilir. Biz de ona göre davranırız. Şunu kafana yerleştir. Bir, burası benim. İstanbul benim şehrim. Seni kazandıran benim. Hakkımı tas tamam vereceksin. Sen vermezsen ben alırım. Bugün aldığım gibi. İki, Konseyden kumarhane açmak için sadece izin aldım. Aldığın iznin hükmü olsun istiyorsan ruhsat işlemlerini bana yaptıracaksın. Açılış ruhsatının sana bedeli 300 bin dolar. Hemen, derhal. Eğer bu parayı getirmezsen beni yok bildiğini sayarım ki... ...altı ayda bir sadece kumarhaneden bu aidatı alırım. Sadece aidat olur. Rajon neyse yapılır. Biz Rajon bilen adamız. Rajona göre yaşarız. Karşımızda da Rajon görmek isteriz. Rajonumuzu para gibi pis şeyler halal getiremez. İstediğin parayı alacaksın Şevko abi. Güzel. Başka bir şey? Parayı geciktirme. Eldeki herif nerede? Arka tarafta patron. Kimin adamıymış? Konuşturdunuz mu? Konuşmadı patron. Emin'in adamı olabilir. <gülüyor> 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 Ulan bize destursuz selam verecek adam daha anasından doğmadı. Şerefsizler! Yedi sülalenizin kanına ekmek doğrarım lan! Allah bulasın! nereden bulacağız abi? Mesele para değil Memati. Mesele para değil. 300 bin dolar ne ki? Cebimde kasamda yoksa eşimde dostumda vardır. Amaç benden para almak değil. Benden haraç kesip namımızı iki paralık etmek. Çok üstümüze gidiyor abi. Durum ağır. Ben bulunduğum yere gökten zembille inmedim Memati. Tırnağımla kazıya kazıya geldim. Şevko diye bir şerefsiz çıkacak, şerefsizliğini yapacak, beni al aşağı edecek ha? Yok ya, ne güzel İstanbul be, ha? Yok Memati, yok. Öyle bir şey yapmalı ki, öyle bir şey. Hem sonuna kadar haklı kalmalı, hem de Şevko'ya ağzını payını vermeli. İlk kurşun Şevko'dan gelmeli Memati. Ölürsek ölürüz. Ama ölmezsek... ...işte o zaman korksun benden.